Selam. Kanalıma hoş geldiniz. Masalımsı Güzellik. Abone olmadıysanız şiddetle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Siz videoma beğeni atarken ben de size ne için burada olduğumu söyleyeyim. Evet, yine mesajlara ağırlık veriyorum. Tırnaklar çok kırılıyormuş, sararıyormuş. Çabuk kırılmasını önleyecek, sararmasını götürecek. Aynı zamanda manikürünüzü de evde kendiniz yapabileceğiniz bir tarifle geldim. Daha çabuk uzayacak, daha güçlü tırnaklarınız olacak. Artı sararması da gidecek. Hepsi bir arada size bir tarif vereceğim. Hem çok memnun kalacaksınız hem de her zaman kuaföre bile gitmeye gerek duymadan kendiniz yapabileceksiniz. Çünkü hem daha sağlıklı, kullandığınız malzemeleri temiz, hijyenik olması gerekiyor ve bu kişisel malzemeleri kimseyle paylaşmamanız gerekiyor. Ben hayatım boyunca gitmedim. Manikürümü, pedikürümü kendim yaparım. Hem zevk alırım hem de şimdi size de öğreteceğim. Siz de zevk alarak kendiniz yapacaksınız. Çok da pratik. Hem etlerinizi çıkartacaksınız, etlerinizi keseceksiniz, tırnaklarınız beyazlayacak, daha hızlı uzayacak, hava alacak, çatlayan, kırılan tırnaklarınız kalmayacak. Evet, şimdi bunun için evde olan malzemelerden kullanacağız. Şimdi deniz tuzu var. Bunu aktarlardan da alabilirsiniz. Ben evde yemeklerime de bundan kullanıyorum. Şimdi deniz tuzumuz, limon yağı. Limon yağına ihtiyacımız var. Biraz organik zeytinyağı, limon, vazelin, elma sirkesi. Şimdi tahminim üzere zeytinyağı, vazelin, elma sirkesi, limon vardır. Şimdi şu ikisinden tereddütüm. Artı birazcık da lavanta yağı var. Korkuyorum şimdi diyeceksiniz masal amma çok malzeme var. Ama baktığınızda sirkeniz vardır. Vazelin her bayanın evinde var artık. Zeytinyağı var, limon, limon yağı ve deniz tuzumuz. Yani lavanta yağı da inşallah vardır. Yoksa hani koymasanız da olur, koysanız da olur. Çok önemli değil. Yani farz et ki limon yağınız da mı yok? Aldığınızda üzerine ilave edebilirsiniz. Yani ekleme yapabileceğiniz bir tarif vereceğim. O yüzden panik yapmayın. Ama şiddetle bu tarifimi yapın. Hemen şimdi tarife geçelim. Şunları bir alayım buradan. Önümü boşaltayım. Bunun için bir saklama kabına ihtiyacımız var. Tuzları da dökmüşüm ben. Dökülmüşüm biraz. Evet, neyse. Ben şöyle benim kavanozlarım var. Bunlardan çok güzel uyguluyorum. Evet. Yine metal kullanmanızı istemiyorum. Şimdi kavanozunuzun ölçüsüne göre Ben size şimdi bu deniz tuzunu ne kadar koyacağınızı söyleyeceğim. Yani şöyle görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle. Heh. Sakarım ya, korkuyorum böyle boşaltmaya da. Bakın. 4'te 2'sini doldurdum. Yani yarısından birazcık daha aşağıda. Evet, şimdi vazelin. Bir tatlı kaşığı vazelin koyuyoruz. Daha önce böyle bir şey duydunuz mu, duymadınız mı bilmiyorum ama çok memnun kalacaksınız. Şimdi benim bu kaşığım hani yemek kaşığıyla tatlı kaşığı arasında ya. Siz bir tatlı kaşığı koyun vazelini, tamam mı? Bir tatlı kaşığı vazelin. Şunları şuraya koyayım. Zeytinyağı. Vazelin besleyecek, yumuşatacak. Zeytinyağı güçlendirecek. Şöyle bir yemek kaşığına yakın. Ya bu kaşık ölçüleri benim canımı sıkıyor ya. O yüzden hep tereddüt ediyorum. Bir tatlı kaşığı vazelin, bir yemek kaşığına yakın zeytinyağı, elma sirkesi, bir yemek kaşığı. Bu da güçlendirecek. Limon yağı koyacağız. Bir çay kaşığı limon yağını koyduk. Limon yağı tırnakları güçlendiriyor. Lavanta yağı tırnakları güçlendiriyor. Badem yağı da koyabilirsiniz içine. Hem tırnaklarınıza çok güzel bir koku da verecek. Ellerinize de zaten uygulayın. Tırnak etlerinizi itleyeceksiniz ya. Ve limon. Limon bir çay kaşığı. Ben şimdi ölçüleri bildiğim için bir çay kaşığı da limon. Tamam mı? Şimdi nasıl bir koku geliyor böyle, orman esintisi mi desem, dağ mı desem, bayır mı desem. <laughs> Ve şimdi güzelce karıştırıyoruz.
Bir kere karıştıracaksınız. Bir daha karıştırmanıza gerek kalmayacak. Bunu bir kere yapacaksınız. Manikürünüzü, pedikürünüzü artık bu karışımla hazırlayacaksınız. Hazırlayacaksınız demişim, yapacaksınız. Şimdi hazırlıyorum ya, aklım oraya gitti. Ben şimdi size ojemi çıkartacağım bir tırnağımdan. Özellikle ojemi de çıkartmadım ki görün diye. Gözünüzün önünde yapacağım her şeyi. Tırnaklarınızı inanılmaz besleyecek. Kırılan tırnaklarınız kalmayacak. Tırnaklarınız uzayacak. Bu sararma gidecek. Şimdi bunu karıştırdıktan sonra <laughs> bir şey daha ekleyeceğim de demeyin. Ama şimdi bu bir kere yapılıyor. Şimdi bu size bir sene gideceği için lütfen demeyin ya Masal bu ne ya, çok malzeme, ama ne yapalım? Manikür pedikür yaptırmaya gidiyorsunuz. Dünya para veriyorsunuz. Ben korkuyorum. Vallahi Allah biliyor ya, ben yaptırmıyorum. Çünkü benim arkadaşımın başına bir şey geldi. Onu da size söylemek istemiyorum. Sizi de korkutmak istemiyorum. O yüzden. Şimdi çok az bunu karıştırdıktan sonra finale karbonatı ekleyeceğiz ama bunları karıştırmadan karbonatı eklemeyin, tamam mı? Karbonat da tırnakları beyazlatıyor zaten, biliyorsunuz değil mi? Ben normalde tırnaklarınızı karbonatla ovun derim size her zaman, biliyorsunuz. En son karbonatımızı ekliyoruz çünkü. Niye karbonatı en son söyledim? Hemen eklersiniz diye söylemedim. En son söyledim. İyice karıştı. Tamamdır. Şu anda hazır. Zaten yapacaksınız ya, birkaç kere yaptıktan sonra farkını siz var ya öyle bir iyi hissedeceksiniz ki. Hem dehşet güçlenecek. Bu karışımımız hazır. Tarifimiz bu kadar. Tamam mı? Bununla ayaklarınız, elleriniz. Şimdi ben farz edin ki tırnaklarıma bakım yapmak istiyorum. Şu kirlileri şuradan alabilir miyim? Müsaade ederseniz. Ay. Şuradan pamuğumu aldım. Şöyle küçük parmağımı.
Evet. Gördünüz mü? Şimdi ister böyle içine sokun, ister alın. Bir dakika. Bakın şimdi. Ya bir kere yapın zaten anlayacaksınız. Şöyle ovuyorsunuz, tamam mı? Sararmalar gidiyor. Tırnak etleriniz yumuşuyor. Tırnaklarınız kalınlaşıyor. Normalde bunu hepsine birden yapacaksınız, tamam mı? Alın şöyle bir ıslak mendili altına koyun. Şöyle ova ova ovun. Hem besliyor hem çabuk uzatıyor. Kırılmaları gidiyor. Zaten siz böyle tane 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 yapa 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 buradan başlayıp böyle komple gideceksiniz ya. O sırada o alıyor, vitaminini çekiyor. Karbonat beyazlatıyor, elma sirkesi güçlendiriyor, limon yağı güçlendiriyor, lavanta besliyor, tırnakları güçlendiriyor. Bu deniz tuzu peelingini yapıyor tırnakların. Üstteki ölü tabakayı alıyor. Şimdi tırtık tırtık ya bu, görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Böyle ölü tabakayı alıyor. Bak gördünüz mü farkı? Nasıl beyazladı hemen. Bir de azıcık aldığım halde. Bitirmeyeyim diyorum. Çok, çünkü ben çok severim tırnak bakımını. Tırnaklarım, ellerim güzel. Neden? Maşallah. Kendim yapıyorum her şeyimi çünkü. Şöyle ya bak, bakın gördünüz mü? Görebiliyor musunuz beyazlığı? Işık ya, benim de ışık sıkıntım var ha. Şöyle bakın. Gördünüz mü? Hı. Buradan benden bakınca bembeyaz görünüyor. Sizde nasıl görünecek bilmiyorum. Şimdi böyle yaptık. Ben ayrıntılı gösteriyorum. Yanlış anlamayın. Hani tabii ki biliyorsunuzdur ama bilmeyenleriniz için. Mesela benim setim vardır. Şöyle tırnaklarınızı şöyle itleyin. Zaten hemen yumuşayacak, tamam mı? Bakın şöyle itlediğinizde bak hemen görebiliyor musunuz? Bakın çıkanları. Hemen yumuşar tırnak etleriniz. Hem tırnak diplerinizden tırnaklarınızın hava almasını sağlayın. Çünkü daha çabuk uzamasına sebep oluyor. Ölü tabaka gidiyor. Ben mesela bunu yaptığımda, bak size şöyle tiyolarımı da göstereyim. Şöyle üstteki hafif tabakayı da aldırıyorum. Şöyle. Sonra bir daha böyle ovuyorum.
Alın yani böyle bol bol alın. Bir daha sürün. Yani inanın 15-20 dakikada bu işleminiz bitecek ve manikürlü gibi tırnaklarınız olacak. İtlediniz, temizlediniz ya bununla. Daha önce yapmayanlar varsa evde hiç ya ben uğraşamam yapamam varsa valla bir tane film açın, oturun, yapın. Filmi izlerken arada bakın şöyle de alın. Hemen bakın hemen geliyor hemen. Gördünüz mü nasıl geliyor? Çünkü yumuşattım ben, tamam mı tırnağı? Yani bu kullandığımız malzemelerle inanın hem tırnaklarınız bembeyaz olacak, çabuk uzayacak. O çatal çatal tıkır tıkır kırmalar için. Bu arada alerjim var. Nasıl beni sinek ısırdı görüyor musunuz? Ya yazık bana <laughs> vallahi billahi. Sonra bununla etlerinizi kesiyorsunuz şöyle. Bakın hemen geliyor. Keşke daha yakından görebiliyor musunuz? Şu anda hani gösteriyorum size. Hemen çıkmış oluyor. Eğer ki bunlarla yoksa, bunlar varsa bunlarla da alın. Ama şimdi bunu yaparken bunları da yapmanızı istiyorum. Tırnağınızı hava aldırın. Tırnak hava alsın şuradan. Etlerinizi kaldırmanızı istiyorum ki daha sağlıklı tırnak gelsin. Bu yapılan boşa gitmesin. Peçetem nerede? Burada. Hı. Şöyle. Görüyor musunuz? Bakın nasıl beyazladı. Bakın. Ay kameram nerede? Ha, gördünüz mü? Oje kullandığım halde bembeyaz. En son finalde de zaten tırnağınızı muhakkak da törpüleyin. Ön tabakayı aldırın, tamam mı? Çünkü buradan hava almasını sağladık. Buradan da bir rutuş şöyle temizleyerek, tamam mı? Geçin. Evet, bu kadar basittir. Bunu ağzını hep kapalı tutun. Bu böyle hazırdır. Aynen bütün parmaklarınıza mis gibi tertemiz ve sonunda yaptınız ya her şeyi. Bunlarla da böyle komple bütün elinize de masaj yapın, tamam mı? Ölü deriyi alıyor, mis gibi yumuşacık yapıyor. Zeytinyağı var, lavanta yağı, limon yağı. Bunların hepsi besleyecek. Tırnaklarınızı beslediği gibi elinizi de besleyecek. Tırnak etlerinizi aldıktan sonra inanılmaz bir hava alacak. El deyip geçmeyin lütfen. Yaşlılığın belirtisi elden başlar derler ya. Önce lekeler oluşur. Sonra kırışmalar başlar. Bakın ne güzel oluyor. Yani hiç oje bile sürmeseniz bu tarifimden sonra artık bembeyaz tırnaklarınız olacak. Yani yapılması gereken her şeyi ben size bir kavanozun içinde hazırladım. İnanın çok memnun kalacaksınız. Ama böyle benim yaptığım gibi yapacaksınız. He, bu malzemeleriniz yok mu? Tamam. Sadece ojelerinizi çıkarttıktan sonra Bununla masaj yapın tırnaklarınıza, tamam mı? Masajınızı yapın. Zaten bir tanesinden başlayıp 10. parmağa gelene kadar beslenecek. 15 dakikada öyle bekletin. He, bunlar yok masal falan derseniz ama bu setleri de çok uygun fiyata temin edebilirsiniz diyorum. Maniküre vereceğiniz parayı bir kere bu malzemelere verin. Bir yere gitmenize de gerek kalmaz. Sonuçta riske de girmeyin. Çünkü kandan bulaşıyor bazı hastalıklar, biliyorsunuz değil mi? Tamam, dezenfektan sonuçta steril makineleri var. Okey. Ben kimseye bir şey söylemiyorum. Ama ben yaptırmıyorum. Ha, bu da benim kendi tercihim. Ben yapabiliyorum, yapıyorum. Size o açıdan söyledim. Hani güvendiğiniz yerlere yaptırın manikür pedikürünüzü. Ama kendiniz yapmaya başlayınca daha bir zevk alacaksınız. Hem bir de tırnaklarınız beyazlayacak, güçlenecek, kırılmayacak, çabuk uzayacak. Tamam. Tarifim bu kadardır. Beğenilerinizi bekliyorum. Yaptıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Bu bitene kadar kullanırsınız. Emin olun bu da size bir sene gider. Şöyle kullanmadan önce şöyle bir çalkalayın. Tamamdır. Bu da böyle. Ayaklarınıza da aynı şekilde. Önce ayaklardan başlayın. Sonra eller. Bekletmek isterseniz etleriniz sertse birazcık daha bekletirsiniz yumuşayana kadar. 10 numara tarifimdir. Sizi çok seviyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.